Yeni Yollar temasıyla Yapı-Endüstri Merkezi tarafından bu yıl dördüncü kez gerçekleştirilen Konut Konferansı yerli ve yabancı pek çok konuğu ağırladı. İletişim sponsorları arasında Emlakwebtv'nin de yer aldığı konferansta gayrimenkul sektörünün mevcut durumu ve gelecekte yaşayacağı değişim masaya yatırıldı.
Şimdi bir takım çalışmalar yapmaya karar verdiğinizde inşaat sektörü e, büyük emek
Türkiye'de konut sektörünün geleceği ve yeni yollar adlı panelde konuşma yapan D K Y İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı Ali Dumankaya, konut sektöründeki tüketici kanunu ve mütekabiliyet yasası gibi konularda yapılan düzenlemelerle yeni bir döneme girildiğini söyledi. Dumankaya, farklı kriterlere göre belirlenen K D V oranlarında ise hala sıkıntı yaşandığını vurguladı.
E, kamu bir kanun çıkarttı ve bu kanunun gördüğümüz kadarıyla e, ciddi anlamda eksikleri var. E, yasada yüz elli metrekare üzerindeki net alanın üzerindeki satışlar yüzde on sekiz K D V'ye tabi. Bu Demokles'in kılıcı gibi aynı yerde durmakla beraber çok farklı kriterler getirildi. Emlak rayiçleri bir sokakta farklı, başka bir sokakta farklı. Yani siz projeye başlarken acaba ben bunu yüzde birle satabilir miyim? yüzde sekize mi satabilirim, yüzde on sekize mi satabilirim muamması var.
Mütekabiliyet yasasıyla birlikte Türkiye'den konut alan yabancı yatırımcıların arttığını dile getiren Ege Yapı Grup Yönetim Kurulu Başkanı İnanç Kabadayı, gayrimenkul satışının ülkenin sıcak para ihtiyacına bir çözüm olabileceğini belirtti.
Gayrimenkul satışı yabancıya da bir ihracat gibidir. Ve direkt hani hep her zaman Türkiye'nin en önemli sıkıntısı olan sıcak para diye tartıştığımız konuya çok ciddi bir çözümdür. Eğer biz işte dünyanın büyük şehirleri gibi, işte Londra gibi, New York gibi, ne bileyim işte Hong Kong gibi yabancıya gayrimenkulümüzü doğru şekilde pazarlayabilirsek ciddi bir şekilde bir ihracat yapmış oluruz.